Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi Çin Komünist Parti Siyasi Konseyi yirmi beş Ekim'de aylık istişare toplantısı düzenleyerek Pekin'in Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme siyasetine vurgu yaptı. Toplantıda Doğu Türkistan halkına yönelik soykırım politikasının ana aracı olarak sözde Xinjiang'ı yani Çin kültür yoluyla besleme adı altındaki sistematik soykırım politikalarına kararlılık vurgusu yapıldı. Çin basınında çıkan haberlere göre toplantıda konuşan Siyasi Konsey Başkanı Kukla yetkili Nurlan Abilmacin, Çin ulusu olarak ortak bilincin pekiştirilmesinde Çin kültürünü temeliyle miras alarak, Çin kültür medeniyeti geniş çapta yayarak her bir Zhonghua yani Çin milletlerinin kalbinde derinde güçlendirmemiz gerekiyor ifadelerini kullandı. İşgal altındaki Doğu Türkistan'da devam eden Uygur soykırımının uygulayıcılarından birisi olan Çinli Bakan İngiltere'de yapay zeka konferansına davet edildi. Dünya Uygur Kongresi'nin İngiltere Direktörü Rahime Mahmut, Mail Online'a Pekin'deki komünist rejimin yapay zekanın en büyük istismarcılarından biri olduğunu söyledi. Uygurlar olarak ilk yüksek teknolojili soykırımla karşı karşıyayız diyen Mahmut, Nazi Holokaust'unu ilk endüstriyel soykırım olarak nitelendirdi. İşgalci Çin rejiminin Doğu Türkistan'ı tamamen Çinleştirme politikası çerçevesinde Doğu Türkistan'daki Türk İslam değerlerini tamamen yok etmek ve sapkın Çin Budist ideolojisini yaygınlaştırmak için Hotan şehrinde Hotan Budist Kültürü Araştırma Merkezi adı altında dört farklı araştırma merkezi kurduğu öğrenildi. Çin Propaganda Ajansı Xinhua'nın haberine göre Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki soykırım politikasının bir parçası olarak Hotan şehrinde Hotan Enstitüsü, Kurum Dağları Kültürel Araştırma Merkezi, Çin Etnik Kültür Araştırma Merkezi ve Hotan Budist Kültürel Araştırma Merkezi adı altında bir enstitü ve üç araştırma merkezi kuruldu. Tayvan Savunma Bakanlığı dün akşamdan bugün sabah saatlerine kadar Tayvan Adası çevresinde Çin'e ait kırk üç askeri hava aracıyla yedi savaş gemisinin tespit edildiğini bildirdi. Bakanlığın sosyal paylaşım sitesi X'teki hesabından yapılan açıklamada kırk üç hava aracından otuz yedisinin Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı varsayılan hava ve deniz hattını geçtiği, Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi ilan ettiği sahada uçtuğu belirtildi. İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridindeki çatışmalarda şu ana kadar on yedi askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Ordunun açıkladığı rakamlara göre Gazze şeridindeki kara harekatına çıkan çatışmalarda otuz bir Ekim'den itibaren öldürülen İsrailli askerlerin sayısı on yediye yükseldi. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Nahyan, Gazze şeridinde bin Filistinli çocuğun aileleriyle birlikte ağırlanarak ihtiyaç duydukları her türlü tıbbi ve sağlık bakımlarının iyileşip ülkelerine geri dönene kadar Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Hastanelerinde sağlanması yönünde talimat verdi.